Kime kin ettin de giydin alları? Yakın iken ırak ettin yolları. Mihnet ile yitirdiğim gülleri, vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir kötüye yoldurdun. Mihnet ile yitirdiğim
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Merhaba dostlarım. Bu videomuzda size Sivrihisar'da bulunan Ulu Camii'yi tanıtmak istiyorum. Burası Selçuklular döneminde Melikşah tarafından şehit edilen kardeşi Sultan Şah adına yapılmış bir kümbetin önündeyiz. Bu Ulu Cami de arkamızda, önümüzde kalıyor. Bu Ulu Cami Dünya UNESCO mirasında olan Selçuklu camilerinin en önemlisidir. 67 direklidir ve ahşap direklidir. Türünün tek örneği, en büyük örneğidir. Yaklaşık 2500 kişi aynı anda ibadet yapacak kadar büyük bir camidir.
En son caminin kullanım hale gelmesi Mevlana Celaleddin Rumi'nin muridi olan Gıyasettin, Selçuklu hükümdarı Gıyasettin Keyhüsrev zamanında 1274 yılında tam anlamıyla ibadete açılmıştır. Pek bilinmeyen bir yerde ama yani Sivrihisar'ın da en önemli tarihi eserlerinden biridir. Sivrihisar'dan geçerken mutlaka buraya gelip bu tarihi eseri de görmenizi önemli isterim. Selçuklardan kalan çok önemli bir mimaridir. Burada Melikşah tarafından yaptırılan kardeşi Sultan Şah'ın türbesi, diğer adıyla Alemşah Türbesi'ni görmekteyiz. Bu da kendi içinde özel bir mimariye sahiptir. Giriş kapısında altında mezar, üstünde de ibadethane olacak şekilde düzenlenmiş. Bu da güzel bir eser. Evet, mutlaka gelin görün derim. Gezmeye devam ediyoruz şimdilik. Görüşürüz. Evet dostlarım, tarihi Sivrihisar'ı tanımak istiyor musunuz? Bakın size bu konuda yardım edecek çok değerli bir arkadaş yanımda. İsminizi alabilir miyim?
Koray Faydacı.
Ne iş yapıyorsunuz Koray Bey?
Buraya gelenlere buranın tanıtımını yapıyorum.
Resmi rehber misiniz, belediyeye ait?
Hem belediye hem özel. Yani şöyle söyleyeyim, sadece bura değil, önce dünya tarihi, sonra Türkiye tarihi, ondan sonra da burayı anlatıyoruz. İnsanlar anlayabilsin diye tabii.
Özellikle burası diyorsunuz. Peki bize biraz Sivrihisar'ın bu tarihi yapıları konusunda bilgi verir misiniz kısaca?
Tabii bura maalesef bilinmiyor. Bugün Avrupa'da Kalkolitik, Neolitik, Prehistorik dönem, ortada 8-10 bin yıl boşluk, son 400-500 yıl. Avrupa'da tarihin tesisi yok. Bütün uygarlıklar bizim ülkemizde yaşamış.
Hı.
Ama Sivrihisar başka. Sivrihisar 4 dönem bütün dünyanın dini ve ticari merkezi olmuş bir yer.
Hı hı.
Frig, Roma, Bizans ve Selçuk. Osmanlı'nın son zamanlarına kadar burası bir numara. Osmanlı'nın son zamanlarına kadar Eskişehir buranın köyü, Ankara Gölbaşı buraya bağlı.
Ankara bile buraya bağlı.
Tabii tabii. Bura Cumhuriyet sonrası geliniyor. Eskişehir'e tren istasyonu yapılınca orası bir iş adamları tarafından cazibe merkezi haline geliyor.
Hı.
1000 civarı konak var burada. 1000 konak demek 1000 iş adamı demek. İş adamları yatırımlarını Eskişehir'e çekiyor. Arkasından halk göç ediyor. Derken bir de zeka seviyesi çok yüksek buranın. Yüzlerce profesör, onlarca general, bürokrat, şair, yazar, ressam, heykeltıraş çıkarmış.
Hava Kuvvetleri Komutanı da buralıydı değil mi?
Evet, evet.
Hangisiydi ismi?
Ali İnci.
Ali İnce, evet. Uçağı da var.
Hı.
Şimdi şu soru akla geliyor. Tabii binlerce, bin konak diyorsunuz da bu bin konak geç fiilen ayakta mı?
Hepsi ayakta. Tabii.
Nerede bunlar?
960 tanesi tescilden geçmişti. Daha sonradan 650'ye düşürüldü. Diğerlerinin durumu kötü. Restorede kurtarılma.
Hangi bölgede bunlar?
Bu bölge komple 100 metre aşağıdaki yolun yukarısı şu an biz eski Sivrihisar'dayız.
Eskiden konaktır buralar diyorsunuz.
Hı hı.
İş adamlarının merkezi yeriydi.
Hı hı.
Hı. Evet, devam edelim lütfen.
Şimdi Aziz Mahmut Hüdayi'nin memleketi, Selman-ı Farisi'nin peygamberimize kavuşmadan önce en son yaşadığı yer burası. 48 tane sahabe seyit kabri var. İstanbul, Kabe ve Kudüs'ten çok kutsal emanet var burada. O kadar çok kutsal emanet var ki buraya uzun bir dönem Medine-i Sivrihisar deniliyor.
Şaşkınlığımı bağışlayın. İlk defa duyuyorum ama bu ne tarihmiş böyle ya?
Buranın sahip olduğu tarihe dünyada hiçbir yer sahip değil. İstanbul'a bile kıyaslamayın. İstanbul'un 1600 yıllık tarihi var. İstanbul'u bile İstanbul yapan burası. Ayasofya'yı yapan buranın kralı. Ayasofya'yı herkes bilir ama Sivrihisar'ın kralı Justinian'ın yaptığını bilmez.
Ben 57 yaşındayım. Niye duymadım bu kadar acaba? Bunun sorunu kimde? Bende mi sorun acaba?
Sorun maalesef sizde değil. Ben işte tek başıma böyle tanıtacağım diye uğraşıyorum maalesef. Buranın tarihi evet bir şekilde duyurulmalı. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben 32 yıldır on binlerce de Ermeni gezdirdim. 4 dönem bütün dünyanın dini ve ticari merkezi dedim ya.
Evet.
Ermeniler için de burası çok özel bir yer. Ermenilerin babaları hep şöyle vasiyet edermiş. Hayatınızda bir defa olsun ölmeden önce Sivrihisar'ı mutlaka ziyaret edin. Orası çok kutsal bir yer diye. Sivrihisar herkesin hayatında bir defa olsun mutlaka ziyaret etmesi gereken bir yer. Çünkü burası bütün dinlerin merkezi. Kabe Müslümanlara hitap eder. Kudüs Müslümanlara, Yahudilere. Ama Sivrihisar bütün dinlerin merkezi.
Hemen aklıma şu soru geldi. Peki bütün dinlerden insanlar burayı biliyor mu? Müslümanlar hariç.
Hayır, hiç kimse bilmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tek Pesinius biliniyor. Burada Pesinius da, yani Pesinius dediğim yer benim 13 kilometre ileride kral, komutan, zengin ve rahiplerin yaşadığı tapınak, Odeon, Bouleuterion, Stoa ve Agora'nın olduğu nokta.
Orayı ben gördüm, bir köy içerisinde.
Evet.
Küçük bir yerleşim yapılmış.
Evet. Köy olduğu için büyük bir kazı alanı yapılamadı.
Mezarlar var.
Bir de o Justinian burayı terk ederken bütün yapıları yıkıp terk ettiği için göze hitap eden bir şey yok. Yoksa hepsinin Justinian'ın köşkünün, tapınak, Odeon, Bouleuterion, Stoa, Agora'nın hepsinin kalıntıları mevcut. Şimdi bu kadar yok olmuş olmasına rağmen başka her yerde tarih kültürü var ama buradakiler başka. Türkiye'nin en büyük ahşap direkli camisi, en büyüğü.
67 direkliymiş.
Yani bundan yüzlerce var ama bu en büyüğü. Türkiye'nin en büyük kiliselerinden birisi Ermeni Ortodoks Haç tipi Bazilika tarzı Surp Yerartütün Kilisesi.
Nerede?
Bu hemen birkaç yüz metre ileride şu Türkiye'nin ilk Metin Yurdanur Açık Hava Heykel Müzesi.
Bu seyir. O nerede?
O da orada. Kilisenin yanında. Dağın eteğinde bu bahsettiklerim hepsi. Saat Kulesi orada.
O zaman şöyle bir kilometre kare içerisinde bütün tarihi yapılar
50'şer metre arayla tarih.
ne,
Aziz Mahmut Hüdayi'nin bizzat kendisinin yaptırıp külliye olarak kullandığı cami. Türkiye'nin en büyük ahşap direkli camisi.
şuradan başlıyor diyoruz. Ulu Cami'den başlıyoruz.
Anadolu'nun ilk Kabe motifli camisi. Alemşah Kümbeti. Anadolu'nun ilk mescitlerinden birisi Kılıç Mescidi. Ermeni Kilisesi.
Metin Yurdanur Açık Hava Heykel Müzesi, Tarihi Saat Kulesi Atatürk'ün Ankara dışında Bakanlar Kurulu'nun ilk defa topladığı konu.
Şöyle mi diyoruz yani Ulu Cami'den başlayarak sağlı sollu 50 metrelik çevrede ve dağa doğru gittiğinizde bütün tarihi eserleri görebiliyoruz diyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı, evet, evet. Ya dediğim gibi ülkemizin tamamı tarih kokuyor ama Sivrihisar başka. Sivrihisar'da olup başka hiçbir yerde olmayan yapılar var burada. Dediğim gibi
Tekrar edelim onları. Hangileriydi?
Türkiye'nin en büyük ahşap direkli camisi ki sadece en büyüğü değil, içinde çok önemli özellikler var.
Ulu Cami. Bir.
67 direkten sadece 8'inde motif var. Bu özelliği başka hiçbir yerde göremezsiniz.
Neden?
Selçukluların 8 cennetin kapısı olarak ifade ettiği, her yerde iki karenin birleşmesinden oluşan 8 köşeli yıldız olarak kullandığı bu 8 maddeyi 67 direğin 8'ine motif çizerek kullanmış. 8 motif de birbirinden farklı. Çünkü 8'inin de anlamı farklı. Şefkat ve merhamet, doğruluk, sadakat, sır tutmak, fakirliğini ve acizini bilmek, Rabbine şükretmek, cömertlik, sabır. Yani ancak bu 8 kurala göre yaşarsan cennete girebilirsin anlamında Selçukluların en çok kullandığı madde. Ama Selçuklular bunu her yerde 8 köşeli yıldız olarak kullanmış.
Ben bunu Kayseri'deki müzede de gördüm. 8 köşeli yıldızı.
Maalesef o Kayseri'deki müzedeki yıldız dahil internet ortamındaki bütün yıldızlar, bütün müzelerdeki yıldızların hepsi yanlış. Akıl alır gibi değil. Niye yanlış? Az önce saydım ya maddeleri.
Çok önemli. Niye?
Şefkat ve merhamet tek madde. Yıldızın üzerine aktarırken şefkati köşelerden birine, yıldızın birine, merhameti birine yazmışlar. Öyle yapınca maddelerden biri düşüyor. Bütün yıldızlarda da aynı madde düşünce hiç fark etmemiş kimse. Düşen maddede şu fakirliğini ve acizini bilmek maddesi. Maalesef her yerde bu yanlış. Değil, sizinki nereden doğru? Zaten kitaplarda, her yerde, kaynaklarda liste halinde yazı olarak bu 8 madde sıralanmış. Şefkat ya merhamet 1 diye.
Hı hı.
2 doğruluk, cesaret, sabır bunlar. Yıldızı aktarırken şefkat ve merhamet ayrılınca maddelerden biri düşüyor. Ayrılıyor.
Düşen hangisiydi?
Düşen fakirliğini ve acizini bilmek maddesi. Yani insanın gücünün cüz'i olduğu, sınırlı olduğu, evet, en önemli aslında bura yaratılıştan özel olarak, coğrafi nokta olarak yaratılmış.
Ve şu anda bizim için en önemli madde aslında, biliyor musun?
İşte bütün ilahi şeyleri aslında buraya çeken bu olmalıydı.
Çok önemli. Çok önemli soruya geldik. Neden Sivrihisar dünyanın merkezidir?
Evet. Zaten ben gruplara veya birilerine anlatım yaptığımda hiç bahsetmem dünyanın merkezi lafından. Gezinin sonunda kendiliğinden söylerler. En azından ilahi anlamda. İşte şu an onu söylüyorum. Yani bu kadar ilahi şey burada olduğu için değil, bana göre şimdi anlatacağım şey olduğu için bütün ilahi şeyler buraya mıknatıs gibi çekilmiş. Ben bahsedeceğim bu çizgiyi Türkiye'yi bir baştan bir başa komple inceledim. Sadece Sivrihisar'dan kıbleye dönüldüğünde Pessinus'taki tapınak 2500 kilometrelik bir çizgi şu caminin yarısı büyüklüğündeki bir yapının tam üzerinden geçiyor. Pessinus'taki tapınak, Kuzey Kıbrıs'ın tam ortası Akdoğan Mescidi ve Salamis Tapınağı'nın üzeri Ergenekon çizgisinin de tam üzeri.
İsrail Kudüs değil, Mescid-i Aksa'nın tam üstü, Ramallah'ın tam ortası, Lut Gölü'nün tam ortası, Kabe aynı çizgi üzerine. Yani sadece Sivrihisar'a gelinip kıbleye dönüldüğünde
Bir saniye, çok çok karışmasın. Kıbleye dik bir çizgi. Kuş uçuşu geçsek bunlardan geçeceğiz diyorsun.
kuş uçuşu. Kuş uçuşu. Tabii kuş tabii.
Bak, ne kadar önemli bakın. Bu bilgiyi herkes bilemeyebilir ama bunu biliyorsak eğer bunu mutlaka herkese duyurmamız lazım. Bilmesi lazım. Çok önemli.
Yani niye herkesin kıblesi diyorum, ben Pessinus'ta 23 yıl görev yaptım. Oraya tapmadık, saygı duymadık, hiçbir dinden insana rastlamadım. Hatta bizden bile. Bizden de Aleviler için çok kutsal bir yer orası. Çünkü Alevilerin büyük bir bölümü Aleviliğin Hazreti Ali'den daha öncesine uzandığına inanırlar. Ve Aleviliğin Hazreti Ali'den daha öncesine uzandığına inanan Alevilerin inanışına göre Aleviliğin çıkış yeri Pessinus ve Pessinus'taki rahipler. Dolayısıyla Alevilik, Yahudilik, Hristiyanlık dahil Pessinus'taki tapınağın olduğu nokta çok önemli. Zaten Frikler kıbleye tapmadan önce Müslümanlar gibi yaşayan, ikinci hayata inanan, domuz eti yemeyen bir uygarlık ki kıbleye tapmaya başladıktan sonra bile ikinci hayat inanışını hiç kaybetmiyorlar. Bunu da çıkan her yüzyılda yapılmış mezar taşlarından biliyoruz.
Anladım. Şimdi
Şöyle söyleyeyim, buraya hiç gerek yok. Pessinus'a gidin. Pessinus'taki cami ile tapınağın arasında 30 metre mesafe var. Pessinus'taki tapınak, Pessinus'taki caminin kıble duvarının tam karşısında. Gelin çıplak gözünüzle görebilirsiniz.
bu nedenle dünyanın merkezi neresiymiş?
Sivrihisar.
Sivrihisar.
Evet.
Eleştiren gezgin.
Şimdi Türk Cumhuriyetlerine gidin, hoca bizim derler. Hem de hoca bizim diye kastettikleri bizim Nasrettin Hoca'dır. Ama onların hoca bizim dedikleri Hoca Ahi Evran'dır. 1241'de Azerbaycan Hoy kasabasında doğmuştur. Gençlik yıllarında Anadolu'ya gelmiştir. Burada ahilik teşkilatını kurmuştur. Nasrettin Hoca ile 1208'de Sivrihisar'da doğan Nasrettin Hoca ile karıştırılma sebebi Nasuruddin ön adı. Nasuruddin gerçek isimleri değil. Profesörlük gibi bir
Mahmut, bir de Mahmut vardı onun.
Nasuruddin profesörlük gibi bir ünvan. Öğretme işini en iyi yapanlara Nasuruddin deniyor. Ahi Evran'ın da ön adı Nasuruddin Abdullah. Nasrettin Hoca Nasuruddin Nusrat, Nasuruddin Elvan, Nasuruddin Nas. O dönemde Nasuruddin ismi öğretme işini en iyi yapanlara kullanılan ünvan diyor.
Bir de anladım. Bu aslında tarihte çok şeyler var, çelişkiler var. Nasrettin Hoca'yla da ilgili. Mesela burada 1208'de doğdu diyorsunuz. Beyşehir'de, Akşehir'de farklı bir hikayesi anlatılıyor. Konya'da farklı bir hikayesi anlatılıyor.
15 yıl öncesine kadar biz de Nasrettin Hoca'nın kabrini Akşehir'de zannediyorduk.
Evet.
Ama Sivrihisar'ı gezen bir tarih uzmanı, profesör, yazı uzmanı, tarih uzmanı diyorum. Bir mezar sandukası görüyor Ulu Cami köşesinde. Bakıyor Nasuruddin Nusrat yazıyor. Bilimsel çalışma başlatıldı. Tescillendi, onaylandı. Nasrettin Hoca'nın ölüm yerinde burası olduğu ispatlandı. Ölüm, doğum, Sivrihisar dışında başka hiçbir yerle alakası kalmadı.
Nasıl güzel aydınlandınız mı? Tabii kısmen aydınlandınız.
Evet.
Çünkü çok yüzeysel geçtik. Eğer tarihi ve Sivrihisar'ı merak ediyorsanız buradan geçerken Ankara Eskişehir yolu, Ankara Afyon'dan geçerken bir saatinizi ayırın, şu güzellikleri, şu tarihi de görün derim.
Biz şimdi görmeye gidiyoruz. İnşallah oradan da güzel görüntüler alırız. Sizlere yayınlarız. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Evet dostlar.
Aşağısı açık.
Tabii her tarihi mekan, turistik mekanın etrafında böyle güzel
Kadın girişimcilerin yaptıkları ürünler.
kadın girişimcilerin yaptığı eserlerden mevcut. Güzel satış dükkanları var. Bunlardan birinin yanındayız. Ve burayı kendi işleten isminiz?
Mübeccel.
Mübeccel Hanım'ın yerindeyiz. Ya anlatır mısınız?
Ben belediyenin adına buradayım.
Nasıl yaptınız bunları? Belediye, Sivrihisar Belediye'nin adına.
Evet.
Evet.
Aynen.
Bunlar siz mi yapıyorsunuz?
Arkadaşlarımız yapıyorlar bunları. Biz de burada hem tanıtımını hem satışını yapıyoruz. Kadınlar hem para kazanıyorlar, hem meslek öğrendiler. Hepsi. Bizim belediyemizde 7 tane aktif şu an kurslarımız var.
Evet.
Cam, seramik, filografi, rolyef, el, ebru. Onların işte burada birer tanıtımlarını yapıyoruz. Sonra oraya da yönlendiriyoruz. Arkadaşlarımız hem para kazanıyorlar hem meslek öğreniyorlar bebekler.
Bu faaliyeti başlatan belediye başkanınızın ismini alabilir miyim?
Hamit Yüzügüllü.
Hamit Yüzügüllü Sayın Başkanım, ben Ankaralı eleştiren gezgin olarak sizin yapmış olduğunuz bu faaliyeti tebrik ediyorum. Bütün böyle taşradaki ilçe belediyelerinin de aynı örneği alarak bu güzel faaliyet ortamını orada yaşayanlara yaratmasını, yaşatmasını ve el emeğini değerlendirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İyi satışlar da diliyorum bu arada.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sahile uçurdum gönül kuşunu, ah gülüm gülüm. Sıyırıp gidiyor dağlar başını, ah gülüm gülüm. Mihri gibi gözlerimin yaşını, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.
Pir Sultan Abdalım Seyit Nesimi, ah gülüm gülüm. Şu aleme destan ettim sesimi, ah gülüm gülüm. Vurun vurun sevdiğimin yasını, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm.
Dostlar yukarıda neler gördük neler. Neler gördük neler. Yani dünya harikasıymış meğer biz farkında değilmişiz. Bak şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Gönül Dağı film platosunun çekildiği yere gidiyoruz. Dağlara taşlara heykeller yapmışlar. Savaşları simgeleyen, tarihi simgeleyen heykeller yapmışlar. Bak Nasrettin Hoca orada. Eşeğine binmiş ama ters binmemiş. Düz binmiş.
Ama bizlere bak.
Şu gördüğünüzde Ermeni Kilisesi. İsmini birazdan göreceğiz, söylerim ben size. Çok önemli. Burası dört dininde kuruluş merkezi gibi bir yer. Aslında dostlarım dinlerin temeli zaten hep aynı da. Sonra değişik kollara ayrılarak dinleri farklı yorumlamışlar. Yoksa temel hep aynı. Özünde hayat var, özünde insan var yani. Bu kadar basit. Bak burada hem cami var, hem kilise var. Yani gördüğünüz gibi her şey aynı. Ama birinin adı cami, birinin adı kilise işte.
Vay aman aman, örülmeyin, örülmeyin. Siyah zülfün tel tel olmuş, örülmeyin, örülmeyin.
Mendili yudum arıttım, gülün dalında kur.
Dostlar, neredeyiz? Sivrihisar'daki ünlü Ermeni Kilisesi'ndeyiz. Bir adı da neymiş? Kızılkilise. Ama burası restorasyon görmüş. Nasıl görmüş? Bütün duvar resimlerinin, tavan resimlerinin üstü boyayla kaplanmış. Ama tutmamış boya. Bakın kabarmış hepsi. O resimler esas buranın görüntüsünü güzelleştiriyor. Sen ne mi, nasıl bir restorasyon kafası bu ya? Bakın buralarda şeyler var. Gizli bölmeler var. Oradan herhalde ayini izliyorlardı tahmin ediyorum. Yine şuradan arkadan giriş mi yapıyorlardı belli değil. Bu yan kapı, bir de ana kapısı bu tarafta. Halkın girdiği tahmin ediyorum. Yine bakın oralarda köşelerde gizli bölmeler var. Yukarıda da yine izleme yeri var tahmin ediyorum. Yani burası Ermeniler için aslında çok kutsal bir yermiş ama tabii şu anda pek değerlendirilemiyor. Restorasyonda böyle yapılmaz, bunu da büyük bir eleştiri olarak söyleyebilirim. Ha bak buradan ana sahneye çıkışı buradan yapıyor demek. Katedral şeyler, rahipler falan. Buradan çıkıyorlar. Evet, buradan giriyorlar böyle. Böyle dolanıyorlar. Nereye çıkıyorlar? Sahneye. Birinci çıkış burası. Asıl çıkışı da burası ve burada ayinlerini yapıyorlar. <coughs> Bakın burada eskiden kalma duvar resimleri falan kalmış ama cırt cırt yapmışlar, silmeye çalışmışlar ya. Bu nasıl bir mantık anlamıyorum ya. Burası mermerde, en azından buralarda kabartmalar kalmış. Yok arkadaş, tarih anlayışı böyle olur mu ya? Olduğu gibi korumaktır esas. Veya olduğuna en yakın şekilde. Neyse, üzüldüm ama çok üzüldüm. Ve bu hale getirenleri de kınıyorum.
Göz Sizde bülbül sizde, daha neye ağlarsınız? Yar beni, yara beni, öldürür yara beni. Aras kurban.